Selam, ben Sinan Altıntaş ve bu videoda sana korkularını yenebilmen için iki tane öneri sunacağım. Bu önerileri uyguladığında korkularını yenme fırsatı bulacaksın. Evet, fazla zaman kaybetmek istemiyorum. Biliyorum korkularım var. Bu korkularını yenmek istiyorsun. Hayatında bir takım şeyleri bloke eden şeyler, düşünceler bunlar. Ve fazla zaman kaybetmeden istersen hemen birinci öneriye geçeyim. Birinci öneri şükret. Şükretmek. Evet, bildiğimiz bir şey şükretmek ama gerçek anlamda şükretmek demek aslında olumlu düşünmek, kendini iyi hissetmek anlamına geliyor. Şükrettiğimiz zaman teşekkür ediyoruz. Hayatımızdaki elde ettiğimiz şeylere teşekkür ediyoruz. Allah'a diyoruz ki Allah'ım şükürler olsun, bana bunu verdin, şunu verdin ve fark etti mi bilmiyorum. Bu gibi anlarda, bu gibi şükretme anlarında gerçek anlamda samimi bir şekilde şükrettiğinde aynı zamanda korkmak mümkün değil. Ya şükredip iyi şeyler, olumlu şeyler yüreğimize, kalbimizi doluyor veya korkuyoruz. İkisini bir arada yaşamak mümkün değil. Yani korktuğun zamanlarda şükretmeye başla, teşekkür et ve göreceksin ki gerçek anlamda samimi bir şekilde teşekkür ettiğinde kendini iyi hissedeceksin ve korkuların aynen bir kötü bir bu yağmur bulutunun dağılması gibi ve sonradan arkasından güneşin doğması gibi korkuların yok olacak ve kendini iyi hissedeceksin diyorum. Evet, bir numara şükretmek. İki, korktuğunu yap. Evet, gösteriyorum, korktuğunu yap. Bu da çok önemli. Korktuğun herhangi bir şey varsa o korktuğun şeyi yap. Bunu ama öncelikle tabii şükrederek, olumlu düşünerek uygulamanı tavsiye ediyorum. Çok korktuğun bir şeyse daha çok korktuğun bir şey varsa önce kendini iyi hissetmen gerekiyor. Korkuların hakkında düşünüp o korkuların hakkında olumlu düşüncelere sahip olduktan sonra da korkularını yap. Yani icraata geç. Her yaptığında korkularını daha çok yeneceksin, korkuların azaldığını göreceksin. Korkularına ne kadar itersen bir kenara o kadar büyüdüğünü, o kadar daha çok korktuğunu göreceksin. Bu sebepten dolayı diyorum korkularını yap, korkuların üzerine git ve korkularını böylelikle yen. Evet, bugün anlatacağım, bu videoda anlatacağım bu iki öneriydi. Bunu sana çabuk ve seri bir şekilde anlatmak istedim. Eğer bu videoyu beğendiysen beğene tıkla, YouTube videomu beğen ve ayrıyeten de kanalıma abone ol ve ayrıyeten sana iki öneri daha sunmak istiyorum kendine. Hemen iyi hissetmek istiyorsan www.iyieksihissetmek.com isimli internet sitemde ücretsiz olarak üye olabilirsin ve sana ücretsiz bir sesli kitap yollayacağım. Bu sesli kitapta kendini iyi hissetmen için iki öneri bulacaksın. Bunlarla bağlantılı olarak bu öneriler senin hayatının kalitesini arttıracak ve ileriki zamanda da sana sürekli bir şekilde videolar, bilgiler gelecek. Bu bilgilerle de hayatının kalitesini arttıracaksın diyorum. Buraya da üye ol. Teşekkür ediyorum dinlediğin için. Tekrar görüşmek üzere. Ben Sinan Altıntaş.